Hoş geldiniz kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? Geçenlerde Bou'sRevenge oynamıştık Roblox'ta, bitirememiştik ilk bölümü. Bu sefer bitirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Ben öyle kolay pes etmem kardeş. Bir oyun elbet bitmek zorunda. Oho, neyse. Bu sefer bitene kadar göstereyim diğer bölümleri. İkinci bölüm. Üçüncü bölüm. Bura neydi? He, bu dördüncü bölüm değil ya. Başka bir şey bu. Başlıyoruz. Oo, ben geldim. Şu yukarıdaki en tamam gitti. Boyu besle. Evet. Oo, güncelleme yapmışsınız be. Balonlar. Bou'sRevenge'in yıldönümü bugün. Kardeşim bir git. Ye. Hamburger. Kanat. Yarım yenmiş kanat. Muz. Banana, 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 banana. Muz. Elma. Dolabı kapatalım ki hem buzdolabı bozulmasın hem de içindeki yiyecekler zarar görmesin. Bıcı bıcı zamanı. Al. Bıcı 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 yapalım. Bıcı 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 yapalım. Bıcı bıcı. Al bak, al bak, al bakayım bu. Vay arkadaş. Bıcı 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 bıcı. Tamam yeter bu kadar köpük. Tamam. Dur dur dur, tamam değil. Şurada köpük var. Tamam. Kay kenara dostum. Şöyle tamam. Oyun zamanı. İyi süslemişler buraları he. Al bakayım. Al sana top. Orijinal oyununda bu bembeyazdı. Şimdi ise beyzbol topu.
Evet, uyku vakti geldi. Düzeninize dikkat edelim. Dur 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 neyse. Burada eşyalar var ama Robux harcamayacağım. Zaten Robux'um yok. İyi uykular bu. Gelen var, gel. Gel kontrol edelim. Çat, patlama patlama geldim. Gel bakalım küçüğüm. Paulina. Alın bakayım. Ama bu sağlıklı bir yiyecek Paulina. Hot dog. Pizza. Pizza. Peynir. Doydun. Oo, şimdi sen gel. Aç ağzını. Evet. Şimdi dondurucudakileri yedirelim. Sushi. Sushi. Al gene sushi. Sandviç. Tamam, doydunuz artık. Ben markete gidiyorum. Uslu uslu oynayın. Yaramazlık yok. Tamam. Evet. Paulina nerede? Şunları bırakayım. Sadece elma almışım. Uykun mu geldi senin? Uyu bakayım. Biz de uyuyalım. Pau. Ne olmuş sana kanka ya? Sen bir şurada bir dur. Sen bir açalım şurayı. Bak. Nyah nyah. Ne var ki bu ne diye. Rey. He, fare düğmeleri. Şimdi ilk ne yapıyorduk? Yemeğe gidelim. Şunu alalım. Hadi oyun oynayalım. Evet. Uykum geldi be.
Şimdi kaçma denemesi bir, iki, üç, dört. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ne yapacağım? Ve Pou Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Biz de buradan kaçıyoruz. Ve Pou'nun evi yanıyor. Evet. Kıskanç arkadaşından sağ kaldın. Ya Polina'yı kıskandı çocuk. Gerçi çocuk da değil de. Evet. Sonunda bitirdik oyunu. Şimdi video yedi dakika oldu. Devam. Şimdi bu oyunun ikincisini de oynayalım. Dur ya, ben ne devam ettim? Çık bakayım. Bir daha gir. Bir daha. Evet. Hiç, hiç de açılmaz bunlar zaten. Ve açıldı. Şimdi ikinci bölüm oynuyoruz. Şuradan bir arabaya binelim. Sonra üçüncüsü var. Zorluğunu niye göstermiyorsun ki? Sadece üç tane nokta var. He, bir dakika. Anladım, bak, tamam. Zorluk seviyelerinin altında noktalar var. Ona göre. Aa, şimdi üç tane var. Yeşil, mavi, pembe. Siz birbirinizi kıskanmıyorsunuz değil mi? He? Evet. Yeni ev taşındık. Önceki evi yaktık çünkü. Şimdi, şimdi dostlarım, şu kutuları taşımam ve yardım eder mi? Hadi ama. Hadi. Aman incirleriniz dökülmesin, ben yaparım. Alın. Yani yeni eve taşınmakta kötü mü ettim, iyi mi ettim? Şunları sahiplenmekte mi kötü ettim acaba?
Bir de bunun üst katı var. Arabanızı da yaptım. Orijinal Bou's Revenge'de hiç ikinci böyle bir bölüm yok. Sadece Roblox'ta var. Roblox normalde kapalı, yasak da Google Play ve Play Store'da yasak. İnternette Roblox yazdığınızda gene çıkıyor. Ama V P N indirmeniz lazım bilgisayara. Ben de öyle yapıyorum. Öncelikle küçüğün. Tamam mı? Kıskanmayın. Bir dakika. Küçük her zaman sağlıklı beslenmeli. Ye bakalım meyveleri. Şurada bir muz var. Nimet yere atılmaz. Ya bunlar niye fırlıyorsa? He? Şimdi ortancaya... Bir dakika. Bu mu büyük bu ortan... Hangisi büyük, hangisi ortanca? Aman şunu alayım bari. Bu ortanca gibi. Ortancaya da böyle güzel şeyler verelim. Üst katta bunlar balıktan. Bunlar da sağlıklı. Küçük her zaman sağlıklı beslenmeli. Doydun mu doymamış. Sandviç. Bunun içinde de sağlıklı şeyler var. Havuç falan. Aman ne havucu. Marul falan var. Şunları al, marul var ama neyse. Hamburgerde katkı maddesi var. Gel bakayım birader. Sen en büyüksün. Ne buluyorsan ye. Ne istiyorsan ye. Evet. Ham yap bakayım. Ver bakayım. Tamam. Afiyet olsun. Keşke ben de yesem. Ben markete gidiyorum. Uslu uslu oynayın. Evet. Dur. Baka bak yedi bak yedi. Diğer şey nerede? Pa paket. Şuradaymış ya. Baka girerse nane yedim. Ben niye sadece elma alıyorum Allah aşkına? Şimdi yemekler buradaki buzdolabına değil, aşağıdaki buzdolaplarına. Orası sığınak. Allah korusun bir şey olur. O zaman nere? O zaman sığınakta ne yiyeceğiz ki? Arkadaşlar bu arada oyunun yapımcısı bu. Karakteri bu. Kendine eklemiş. Buranın anahtarı kırmızı. Yukarıda kırmızı anahtar.
Sarı anahtar da burada. Orası da şuranın. Hazır açalım bunları da. Aldım. Güzel. Başka anahtarlı yer var mıydı? Bir bakayım. Sonra koyacağım malzemeleri. Bu ne? Neyse ne işte. Dur bir daha alayım hatta. He, şu buzdolabına koyduğumuz çubuk ama neyse. Tek derdim bitirmek oyunu. Başka kilitli yer yok, tamam. Şu anahtarla şu kapıyı da açalım. Şimdi çocukları saklayacağım da benim de saklanmam lazım. Güya spoiler verdim ama neyse. Ha, evet ben saklanabiliyorum. Oho şimdi al yemekleri aşağı koy. Niye birden fazla alamıyorum böyle büyük eşyaları? Böyle bir özellik olmalı bence. Zıplanmıyor da. Bakayım yerleşiyor mu? Burada değil. E, hemen yerleşmez tabii. Şuralar saklanılıyor mu? Aman neyse. Saklanılmıyor oralarda. O, onların içinden geçiyor, benim içinden geçtiğim gibi. Koy bakayım. Oldu mu? Olmadı. Gideyim son paketi de alayım. Yani son kese, kese kağıdını. Ben niye sadece elma almışım ya? Çocuklar elmayı çok mu seviyor acaba? Yani Pou'lar çocuklardan dedim. Heh, şimdi içi yemek doldu. Şimdi arkadaşlarımızı yatağa yatıralım. En küçük her zaman önce. Oradan küçük sevimli küçücük abici. Burada mıydı? Burada değil, burası oyun odası. Seni şuraya yatıralım. Böyle büyük eşyaları keşke ee, birden küçük eşyalar gibi birden fazla alabilsek. Ay üf. Şu muzları da koymuşlar. Otur bakayım. Şimdi yeşile geldi.
Şimdi konuşulmuyor bunda da, sadece yürüyor. Çocukları dolaplara saklayabiliyor mu? Sadece ben saklanabiliyorum herhalde. Evet. Sen de şuraya gel bakalım. Bakayım boylarınıza. Bunların boyu aynı gibi, bu küçük de. Aman. Kimin umurunda? Aa, kapı çaldı. Kim ki bu saatte? Bir şey isteğiniz var mı? Yok. Neyse. Patlama patlama geldim. Mektup. Abo, wow geliyor wow. Çocukları hemen kurtarmam lazım. Bu velet ne istiyor? Acıkmış, yemek istiyor. Lan aşağı inmedi. Kötü filan. Hemen yemeğini yiyelim. Çabuk da çabuk. Başınız dertte. Bu hala yemek istiyor ya. Dur sen bir çekil. Şimdi banyo mu? Haydi banyonun sırası mı? Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı yapalım. Sabun içine girdi ya. Heh. Bıcı bıcı yapalım. Bıcı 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 yapalım. Sonra şu canavardan kaçalım. Şimdi de oyun mu? Yahu arkadaşım sen laftan anlamıyor mu? Canavar geliyor. Sizi yiyecek diyorum. Ya bu suya gelmiyordu herhalde ya bu. Çocukları banyoda saklayayım. Banyoya gelmiyordu çünkü herhalde. Hadi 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 can canavar gelecek hep sizi yiyecek. Köşeye geçin. Çocuklara dokunmasına izin vermemeliyim. Sonra ben de dolaba saklanacağım.
Çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim. Çabuk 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 çabuk, ne alaka? Pembe olanı da sakla köşeye. Sonra ben de kaç, saklan saklan, şuraya saklan. Çünkü yetişmeyecek. Ay. Bu video biraz uzun olacak. Ya demin ilk bölümü oynarken uzun olmasın dedik. Kısa olmasın dedik yani. Şimdi uzun olacak. Aha. Saklan. Çiğ çiğ yer yiyecek mi bizi? Aa geldi. Sakın çocuklara gitme. Sakın. Aa çocukların oraya gidiyor. Gitmiyor. Arıyor, bulamıyor. Ayaklar da oynamıyor. Ara ara kesin bulursun aynen. He oradalar aynen aynen. Çocuklara dokunma, başına bela olur. Hayır aşağı inme, oraya gitme, oraya gitme. Hayır oraya gitme. Hayır aşağı in. Heh. Arıyor bulamıyor. Oy çok şükür. Hala geç değil. Sizi burada saklaya saklaya. Gerçi buraya da gelebilir. Ya hatırladığım daha önceden hiç izlediğim videolarda ee, banyo öne geldiğini görülmüyordu. Haydi. Ya banyo yaptırdım, daha ne istiyorum pembeli. Bu da çiğ çiğ yiyecek bir canavar var. Hepsi oyun istiyor. Topu getir. Koş koş topu getir. Ne güzel arkada güzel müzik çalıyordu. O da gitti. Alın hepiniz oynayın. Ne? Top nereye gitti? Şunun üzerinde sabun kalmış. Top nereye gitti? Top nereye gitti? Ulan biriniz topu mu yedi?
Ya arkadaş. Buraya mı kaçtı? Yo. Ana top kayboldu. Bug'a girdi. Normalde hiç bug'a girmezdi. Üst katta mı yine? Oraya mı ışınlandı? Dur burada değil de. Dur buraya da ışınlanmamış. Top nereye gitti? Abo. Bir bug'a girmediğiniz eksikti. Aman. İkinci bölümün sonra oynarız arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.